Merhaba. Pardon, merhabalar. Ben Muro. Evet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PUBG oynayacağız. Biliyorsunuz PUBG yeni gündem, ne gündem, yeni gündem diyorum. E, PUBG, pardon, yeni diyorum. PUBG eskiden de oynuyordum ilk videolarımda. Bıraktım, geri başladım. Yani Ramazan'da bol bol video çekeriz arkadaşlar sizinle birlikte. Yazılarımız var ama yazılar haftasından çekmem ama ondan sonraki haftaları karışma. Neyse. Lafı uzatmadan videomuza geçelim. Biliyorsunuz abone olmuyorsunuz ama yine de izleyin. Biliyorum, pardon. Öyle işte. Bu arada PUBG'de isminiz ne? Yani ona göre arkadaşlarıma bakayım. Kim? Aa, Eymen aktif. Kim bu Eymen ya? Gelmiyor ya. Neyse gelmiyor arkadaşlar. Neyse onları ben sonra video çekerim. Bu arada avatarım nasıl, güzel mi? Neyse biz başlayalım gelmezse. Başladım. Öyle işte. Ha işte bu aralar falan şey oluyor.
Ay, almışım ya. PUBG Mobile, PUBG Mobile, git, git. Az önce 5 kişi mi öldürdüm? Zamanı. Gelmeden önce buraya karton ekmek yiyeyim. Aa, biliyor. Şu almışım. Kanka bu arada ya çok üzgünüm ya. Çünkü bir takımlar 3 kişi kalmıştık, tamam mı? Sonra neyse gittik. Mal adam gitti beni ölüme attı orada. Sonra ise ben öldüm. 3 gelen 3 yani 3 takım arasından. Yani düşünebiliyor musunuz? Hangi haritaya atlasam? Atla şuraya, atla atla. Pochinki. Bu arada PUBG bence çok güzel bir oyun, tavsiye ederim. Birileriyle savaşıyorsunuz ama bizim adamlar öldü. Neyse biz kendimize bakalım. Kardeşim benim. Öyle işte. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Ramazan'da bol bol konuşuruz. Aha. Bak orada biri mi vardı? Vardı la. Lan biri vardı la. Siktir. Lan biri geliyor ama. Lan biri geliyor.
Küfür etti. Ha? Ne oluyor? Ha. Çıkma. Ben burada biraz silah toplayacağım. Çıkmayacağım. Biri geliyor. Hep buraya atladım ya. Ben niye buraya atladım? Bu. Pardon. Pus pus. Pusan şuraya, pusan pusan. Ne oluyor lan? Bu ne? Biri mi geliyor lan? Aga ben neden Tokyo'ya geldim lan? Koş oğlum koş. Öleceğim öleceğim. Öleceğim öleceğim lan öleceğim. Öleceğim. Lan biri takip ediyor. Vallahi biri takip ediyor. Kim geliyor lan? Neyse. Acaba şuraya girsem. Ha? Sargı bezi mi? Sargı bezi. Sargı bezim var 5 tane, ağlamayın. Kanka kim geliyor ya? Koş, koş moruk koş. Koş. Koş oğlum. Mesut zaten geliyor. Yok anne. Sonra geleceğim ben. Ali Koç başkan olacak. Size ne alacak? Mesut zaten. Üf. Kanka bize bir tane belge de. Aa, aga ben bir olmuşum lan. İlk defa hayatımda bir oldum.
Arabamla seviyorum. Telefon. Ben hilemiyle. Evet evet. Çok iyi. Gidiyorum. Gidiyorum gündüz gece. Geçme gece gündüz gece. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkının adı hüznü edeceğim. Bir çocuk gördüm böyle çekiyor. Gördüm zaka çekiyor. Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Güvenli. Lan. Allah senin belanı. Aga kim vuruyor lan beni oradan? Kim lan? Güvenlik basıyor beni kesiyor. Her yere gittim zaten. Biri vurur beni. Ama. Ya bak ah. Neyse. Lan. Lan kasıyor kasıyor. Geber. Lan bak. Otomobil. Sen mi aldın? Ha, gitti bak. Tabii oğlum bir eleme. Daha ben bir sürü eleyeceğim. Basacağım bas bas. Araba aga araba geliyor. Ayım daralıyor. Bu ne lan? Aga hayır hayır. Geç geç. Aha ne oluyor lan? Ne yapıyor lan o mal? Alttan geliyor koş. Koş koş moruk. Aga mal ya. Böyle adam ol. Aman lan biri daha mı geliyor? Lan koş koş koş. Lan koş öleceğim öleceğim. Gel şuraya. Dur lan. Gelme. Mal evladı seni. Aga ben botum ya. Aga selamun aleyküm kardeşim, kolay gelsin benim.
Almayacağım. Bakayım. Tamam dedik. Tamam. Küçük olan nerede? Buradan. Hayır oluyor. Kırmızı. Aa, biri daha vuruyor. Kim bana vuran? Neyse. Güvenlik bastonuyla beni kesiyor. Aha, ne? Nerede? Ha, bir bok yokmuş ya. Can doldur doldur. Bir çocuk gördüm vali çekiyor. Ah, gördüm sefer çekiyor. Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Güvenlik bastonuyla beni kesiyor. Aga bir dakika bir dakika. Lan benim 9 mermim mi kalmış? Öyle lan. Ama yine değil öyle dostlar. Bu arada dostlar, Abdülkerim Bardak demişken kardeşim aklıma harika bir espri geldi. Hemen söyleyeyim. Söyleyeyim İsmail. Ama nerede o? Ya eski. Ya öf. Aga yardıma gelin. Aga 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 aga. Belki dayanırız. Ölürsem ben videoyu kapatıyorum. Çok güçlü silah var lan o moruğun. Aga moruk oradan da. Bu kim? Öldük lan.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ama yine değil öldüm dostlar.